Şimdi bir kadınla bir erkek evli diye bunların ailesi sağlıklı olduğu anlamına gelmiyor. Bütün bu çocukların çoğunluğu anne babası olan insanlar.
Tabii canım.
Şimdi bir evlilik çatısında karı koca var diye bu sağlıklı olduğu anlamına gelmez. Ben mesela bana öyle danışanlar geliyor ki burada anlatsam bana kimse inanmaz, taşlarlar beni. Benim öyle hikayelerim var, vakalarım var. Şöyle düşündüm yani o vakalarla çalıştıkça çalıştıkça yani dedim ben bir aile ve sosyal politikalar bakanı olsam aile istihbarat birimi kurarım. Bak çok önemli bir şey söyleyeyim. Aile istihbarat birimi kurarım. Aile danışmanlarını aile hekimi gibi istihdam ederim ve bunlardan veri toplarım. Toplumun sağlığını, mental sağlığını ve geleceğini tehdit eden aile tiplerini belirle. Bunları güzel bir rehabilite edilebiliyorsa edilsin, edilemiyorsa bu ailenin devlet eliyle dağıtılması lazım. Anlatabildim mi? Çünkü oradaki üretilen mikrop normal bir mikrop değil. Her aile sağlıklı değil kardeşim. Yani Türkiye Palu gibi bir şey duydu ya. Yani bunlar şimdi bizim toplumumuz içinde. Anadolu toplumunun içinde bu. Ve gelecek buna doğru çok hızlı bir şekilde evriliyor. Yani devlet birimleri bunları görüyor mu görmüyor mu ben bilmiyorum. Yani şu olan sosyal olaylar, toplumun cinnet geçirmesi, çocukların cinnet geçirmesi, ergenlerin cinnet geçirmesi, karı kocanın birbirini kesmesi, doğraması, ya bunlar nedir ya? Nedir yani bunun gidişatının son noktasını kimse anlamıyor mu yani? Birken 100'e çıkacak, 100'ken 1 milyon olacak. Çünkü bu çok hızlı bir şekilde evrilecek. Yani bu dünyanın her yerinde böyle. Bakın ben şöyle bir şey söyleyeyim size. Ben çocukken 9 yaşlarındayken bir takvim yaprağı okumuştum. Hiç böyle beynimden silinmiyor. Takvim yaprağında şöyle söylüyordu. Amerika'da her 8 dakikada bir kadın öldürülür. Ve Amerika'nın kanunları kadın ve çocuk korumakla ilgili son derece şiddetlidir. Yani bayağı şiddetli. Sen kanunları bu kadar şiddetli yaparak suç engelleyemeyip de daha çoğalmasına yol açıyorsan senin kanunun bozuk demektir. 8 dakikada bir kadın öldürmesi, yani 35 sene öncesini anlatıyorum, 40 sene öncesini anlatıyorum. Şu an durumu konuşamayız bile. Çünkü ben konuyla ilgili araştırmalarımı yapıyorum. Durumu konuşamayız. Yani dünyanın her yerinde şu an aileler bozuk, aileler parçalanmış ve bu devletlerin çöküşüne yol açacak. Uzun ya da kısa vadede. Ama nedir? Kadın erkek arasına sokulan fitne yüzünden, fesat yüzünden, ifsat işleri yüzünden artık aile birimi parçalanmaya başladı.